Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mete, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Aston Villa kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde güzel maçlar geçirmiştik. Şöyle bir bakalım. Gayet güzel bir galibiyet serisi yakalamıştık. Üst üste 4 maçta 4 gol atmışız. Onu da yeni fark ettim ben. Ama biraz daha basit rakipler diyebilirim. Bu bölümde Liverpool'la maçımız olacak. O biraz zorlayacak bizi. Önümüzdeki bölümlerde de City United maçları falan olacak. Biraz sıkıntıya gireceğiz açıkçası devre transfer arasından. Şimdi şu haberle göstermek istiyorum ilk başta. Ayın oyuncusu yine bizden çıktı. Gördüğünüz gibi 3 ayda toplamda 2 birincilik, bir tane de 2 ve üçüncülük yaptık. Yani gayet iyi bence şu anda. Watkins zaten mükemmel oynuyor. Belki de benim kariyerlerimde şu an en verimli oyuncu oldu. 10 maçta 13 gol 3 asist yaptı ve 8.90 ortalaması var. Ortalama olarak belki de en iyi oyuncum tüm kariyerlerimde. Bir de şöyle ayın menajeri ilk defa seçildik. Onu da şöyle göstereyim. Ayın menajeri ismimiz böyle, kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Onu düzeltirim belki ilerleyen zamanda. Bugün Newcastle United'la maçımız var. Büyük ihtimalle biz kazanırız gibi gözüküyor ama bakalım. Zor bir maç. İlk 11'imiz aynı. Hiç değiştirmedim. İlişkilere baktığımızda takım gayet iyi ama ileri üçlüde hiçbir uyum yok maalesef. Ve bu arada oyuncuların hepsinin yüzünü ekledim. Takımdaki oyuncuların hepsini ekledim şimdilik. Transfer yapacağımız veya yaptığımız oyuncuları da yine ekleriz ilerleyen zamanlarda. Konsa mesela hava topunu 15 yapmış. O gayet güzel gelişim sağladı. Bu sezon kendince bayağı iyi gelişti. Targett zaten çok iyi bir profil. Onun dışında Cash'e baktığımızda gayet güzel iki yönlü bir bek. İnşallah daha iyi gelişecek. Bu bölümde toplamda 1, 2, 3 veya 4 tane maç yaparız. Büyük ihtimal önümüzdeki bölümde ya transfer yaparız veya ondan sonraki bölümde transfer yaparız diyorum. Fazla uzatmıyorum. Maçlara başlayalım. Son 5 maçımızda da galibiyet aldık. Güzel bir seri yakaladık. Premier Lig'de de 1. sıradayız. İnşallah böyle devam ettiririz. Takımın birçok kilit oyuncusu var şu anda. Sakatlıklar bizi gocalayabilir. Gocalayı nasıl bir kelimeydi onu hatırlayamadım şu an. Bu arada Newcastle'da zor bir rakip. Profil anlamında gerçekten yüksek özellikleri var. Bu arada Targett'ın asistine Watkins'in golü. Dakika 6. Erkenden bir gol bulduk. Gayet güzel Watkins. Jack Grealish topa yetişemedi. Jack Grealish'in tipini yeni versiyonunu bulamadım maalesef. Eskisini eklemek zorunda kaldım. Şöyle göstereyim. Jack Grealish, ancak bunu ekleyebildim maalesef. Yenisini bulsaydım eklerdim ama maalesef bulamadım. Profil anlamında da zaten mükemmel bir oyuncu. Sadece tek kusuru serbest kalma bedeli olması. Onda sözleşme yenilememiz lazım. Douglas Luiz, McGinn. McGinn'den biraz artık hareketlenme bekliyorum ya. Yoksa rotasyon oyuncusuna doğru gidecek bu gidişle.
Deplasmanda 1-0 öndeyiz. Çok etkili oynayamıyoruz ama fena da değiliz açıkçası. McGinn 7 ile oynuyor. İlk defa 7 ile oynuyor galiba. Bilmiyorum, artık kendine bir ayar çekmesi lazım. Belki de takımın şu an en kötü giden oyuncusu ya. Profil anlamında en iyi orta sahamız belki de. Ya ama hiç yani kendine şey yapmıyor. Umrunda değil gibi. Bir de 7 numarayı verdik biz ona. Target. Grealish çok güzel bir gol be. Jack Grealish ne yaptı? Yine şapkadan tavşan çıkardı Jack Grealish. Abi mükemmel bir gol ya. Geriye alıp izlerseniz tekrardan güzel olur. Tekrarını ben veremiyorum maalesef. Kapattığım için. Açmaya gerek duymuyorum en azından şimdilik. Önemli maçlarda belki açarız ya. Ama önemli maçlarda çoğunlukla biz gol yiyoruz. O yüzden açmasak daha iyi. Evet, dakika 54. Hala 2-0 öndeyiz. Gayet güzel bir maç geçiriyor oyuncularımız. Dakika 65-70 gibi oyuncu değişikliklerine başlarız. Biraz agresif oynuyoruz. Onun farkındayım. Çok sarı kart görüyoruz son zamanlarda. Bu arada Watkins sakatlandı. İyi giden oyuncu her zaman sakatlanıyor. Bunu artık öğrendik. Şimdi Bertrand Traore komple forvet oynayamaz. Onu fırsatçı yapalım. Onun dışında McGinn'i çıkartıp Horhain'i alacağım. Ve son olarak Barkley mi Nakamba mı? Barkley mi Nakamba mı? Keş de yorgun ama Keş çıkarmayacağım zaten. Çıkaramıyorum da zaten. Suçek yerine şu an kimi alalım? Horhain orada iyi oynuyor. Bir de şuraya Barkley alalım o zaman. Horhain, onun tipi de gerçekten tecrübeli bir isim olduğu belli zaten. Horhain'in tipinden anlayabiliyorsunuz. Umarım Oli Watkins'in bir şeyi yoktur. Son zamanlarda biliyorum çok sakatlık oluyor ama oyuncularımızda uzun böyle sakatlıklar olmuyor. Kondisyon anlamında düşüyorlar. Yani en azından buna da şükür. Jack Grealish'in asistinde Bertrand Traore. Sonradan girdi, golünü attı. Bertrand Traore. O da Lyon'dan transfer oldu gerçekte bu sezon. Güzel bir oyuncu. Ben beğeniyorum Bertrand'ı da. Profil anlamında yeterli değil bizim için. Belki önümüzdeki sezon kiralarız. Evet, dakika 80. Bakalım neler yapacağız. 3 değişiklik hakkımızı da erkenden kullandım. Umarım daha sakatlık olmaz. Ya bu arada ben tam oyunu durdururken oyuncu sakatlanması şu sıralar çok oluyor. Sebebini bilmiyorum ve gerçekten çok kötü bir şey. Aman aman oradan yemeyelim ya. Serbest vuruştan yemeyelim abi ya.
Jonjo Shelvey. Eski bir Liverpool altyapısı. Onu da çok beğeniyorum. Zamanında çok iyiydi de artık iyi değil ya Shelvey. Gerçekten. Takımının kaptanı galiba. Yıllardır oynuyor çünkü. Bu arada 2 oluyordu az kalsın. Joelinton golü sayılmadı. O da gerçekten çöp ya Joelinton. 30-40 milyona geldi galiba. Hoffenheim'dan mı gelmişti? Tam hatırlayamıyorum. Ben hiç beğenmiyorum Joelinton'u. Zaten şutu falan da yok diye biliyorum. Aynen. Ya bu adam pres yapan forvet yani o anca oynar ya. Çöp yani. Evet, 3-1 yendik. Önümüzdeki maça doğru devam edelim. Evet arkadaşlar, Sheffield United maç gününe geldik. Ama şöyle bir şey diyeceğim. Transfer dönemi yaklaştı. Bayağı bir oyuncu gözledim. Bayağı bayağı gözledim. Şöyle 2 sayfalık neredeyse. Ama şunu öyle diyeyim. Oyuncuların piyasa değerleri çok yüksek. Ya, tabii ki baktığım isimlerin piyasa değeri tabii ki yüksek olacak. Çünkü zor ligler. Buradan almak zor zaten. Onun farkındayım. Artık alabildiğimizi alacağız. Belki transfer döneminde bir veya maksimum 2 tane transfer yaparız. Bildiğiniz gibi Ante Rebic gelecekti. Ama ben ondan vazgeçmeyi düşünüyorum. Çünkü Ante Rebic yerine farklı bir isim var aklımda. O isim kim dersiniz? Takip listeme geldiğimde şurayı bir sıfırlayalım abi. Değere geldiğimizde Memphis Depay'ı istiyorum. Zor bir isim. Ama imkansız değil. O da yine 4 yıldız potansiyel. Yüksek değil potansiyeli ama 26 yaşında 27'ye girecektir. Bizi 2-3 yıl oynatır diye düşünüyorum. Forvet'te oynayabiliyor. Bu bayağı bir avantaj. Kanatta da oynatacağız zaten biz onu. Bakalım alabilirsem almaya çalışacağım. Hollanda milli takımında da bayağı şans buluyor. İyi bir oyuncu. Yani umarım alabilirsek alacağız. Bir de Højbjerg. Önümüzdeki sezon almayı düşünüyorum Højbjerg'i. Nereye almayı düşünüyorsun dersen defansif oyun kurucuyu düşünüyorum. Bence çok güzel olur defansif oyun kurucuya. İki yönlü de oynayabilir. Defansif oyun kurucuda da oynayabilir. Højbjerg'i gerçekten almak istiyorum. Bakalım bu sene ama biz Souček, Douglas Luiz bunlarla ilerleyeceğiz. Douglas Luiz'i ilerleyen sezonlarda gönderirim diye düşünüyorum. Çok gelişime açık değil artık. Yani artık yeşili birkaç tane olur diye düşünüyorum da fazla artmaz. Bu arada Tyrone Mings'in profili bu halde gayet güzel. Potansiyeline ulaştı gözüküyor ama belki biraz daha bir tık gelişebilir. Sol bekte de oynayabilir. Gayet güzel özellikleri. Milli takıma seçilmiyor. Şu anda yapacak bir şey yok. Maaşı fazla ama Premier Lig olduğu için normal bir maaş. Konsa gayet güzel. Konsa. Cash böyle. Daha sonra Targett'ın profili böyle. Martinez'in böyle. Profilleri göstermemin sebebi farkı göreceksiniz. Öyle diyeyim sezon sonuna doğru. McGinn de artık daha gelişmez diye düşünüyorum.
McGinn defansif oyun kurucuya bile çekerim yani. O derece düşünüyorum şu anda. Siyankov o da çok gelişmedi. Ama yani profili hala fena değil. Watkins böyle. Jack Grealish biraz artmış bak. Top sürmesi 17'den 18'e artmış bir daha. Kalinic böyle. Miranda böyle. Jose yedek stoper. Hiç oynatmamama rağmen böyle artıyor. Nakamba. Nakamba'yı kiralayacağım. Horhain var. Horhain bayağı iyi oynuyor bu arada. Barkley çok gole katkısı yok. Takıma katkısı yok daha doğrusu. Zaten o transfer teklifinde da 60 milyon istiyorlar. Yani imkansız artık bizim için. Bertrand Traore rotasyon için fena bir isim değil. Belki kiralarız. Neyse fazla konuştum. Sheffield maçına başlayalım. Bu bölümü 28-29 dakika yapmayı planlıyorum. Çünkü çok konuştuğum için biraz uzatmam gerekiyor. Bakalım bu maçta Watkins'ten goller bekliyoruz. Yine deplasmandayız. O da ilginç. Ya bana mı öyle geliyor yoksa biz hep deplasmanda mı oynuyoruz ya? Güzel. Şunun profiline bakacaktım. Of, çok güzel profil değil mi? Şu profillere bakacağım 2 saniye. Hepsini takip listesine ekleyeceğim. Paşam yaşlıymış. Ballock fena değil aslında ama. Stevens da fena değil, yaşlı. Berge güzel profil. Ampadu ekleyelim. Belki alabilirsek. Fleck çöp. Burke'yi ekleyelim 4 yıldız. McBurney'i de ekleyelim. Belki rotasyon alabilirsek. Robinson'ı geç. Lowe geç. Osborne. Şöyle herkese bakıyorum çünkü işime yararsa illaki almam gerekir diye düşünüyorum. Sheffield da bu arada 3-5-3 pardon 5-3-2 oynuyor. 3-5-2 diyordum. Bakalım zor bir maç ya. Sheffield deplasmandayız çünkü. Souček vurdu. Thomas Souček. Souček, Souček. Nasıl okunuyorsa artık. Souček diyelim biz ona. Siyankov'un pasında Thomas Souček. Ya işte bak. Kimden bahsediyorum? O adam gol veya asist yapıyor bak. Çok güzel. İlk yarıyı böyle bitirseydik iyiydi ama umarım gol yemeyiz. Gayet güzelsin be. Tyrone Mings. Aman. Aman beyler. Hava toplarında çok etkili bir takımız ama bakalım. Bu sene kornerlerden çok gol bulacak mıyız onu göreceğiz. Premier Lig olduğu için biraz zorlanacağız. Deplasmanda ilk defa bu kadar topa sahip iyi oynuyoruz. Bu arada McGinn'i defansif oyun kurucuya mı çeksem diye düşünüyorum şu anda da. Şimdilik bir devam edelim. 65-70 gibi yine değişikliklerimizi yaparız diye düşünüyorum. 5 şutumuz var. Rakibin 2 şutu var. Yani fena değiliz ama daha da iyi olmamız lazım. Normalde fazla şut çekeriz.
Gayet güzel. Konsa'yı çok beğeniyorum. Ama çok hata yapıyor. Zor maçlarda çok hata yapıyor cidden. Biraz daha profesyonel oyunculara başvuracağım. Daha fazla profesyonel oyuncu katacağım takıma. Uyum olarak da takım fena değil şu an. Daha iyi olur diye düşünüyorum ya. Gol yemeyelim bu arada. Martinez güzel. Martinez'i ikinci sezon garanti değiştireceğiz. Çünkü yeterli bir kaleci olduğunu düşünmüyorum ben. Şöyle bir daha göstereyim. Tabii ki birebir de mükemmel bir kaleci ama ben birebir kaleci kullanmayı sevmiyorum ya. Libero kaleci kullanmak istiyorum. Çünkü pasör stoperleri kullanıyoruz. Yani bundan faydalanmamız lazım. Şimdi şöyle kaleci yapalım bir. Kısa pas diyelim. Daha sonra Jack Grealish bugün ilk defa kötü oynuyor. Jack Grealish'i şöyle ben Douglas Luiz yerine çekeceğim. Şöyle Kanada'da şöyle Bertrand'ı alacağım. Daha doğrusu şöyle yapacağız. Bakalım belki böyle etkili olabilir. Jack Grealish'i oraya çekmemin sebebi yorulduğu için artık geriye alıyorum. Daha fazla kanatta yorulmasına gerek yok. Yani Jack Grealish neden böyle? Dayanıklılığı da fena değil aslında. Niye bu kadar yoruluyor onu anlamadım. Aynı şekilde Thomas Souček iki yönlü orta saha oynuyorsun ama bu kadar yoruluyorsun. Enteresan bu arada. O da kaçar mı be Bertrand? Siyankov çok güzel paslar atıyor gerçekten ya. Güzel bir yer. Jack Grealish iyi bir yerde faul aldı. Kim vuruyor? Siyankov vurdu, gol! Victor Siyankov. Çok güzel bir gol be. Çok güzel bir gol. Asist Jack Grealish'e sayılıyor galiba. Tam bilmiyorum. Aman yemeyelim beyler. Şöyle bir oyuncu değişikliği yapacağım da yemeyelim çünkü. Jack Grealish'i çıkartalım. Daha fazla yormaya gerek yok. McGinn'i de mi çıkarsak? McGinn kalsın, Souček kalsın. Jack Grealish yerine Horhein'i alacağım. Şöyle bir Horhein'e bir daha bakacağım. Aynen ofansifte daha verimli olur. Son olarak Target'ı çıkartalım. Miranda'yı alalım. Ama orada da uyum bozuluyor. Ya şu anlık bir kalsın. Ulan yanlışlıkla onu da çıkardık. Şimdilik böyle bir devam edelim. Son değişikliğimizi saklayacağım. İyi serbest vuruştan yememişiz oradan. Oyunu son anda durdurdum. Durdurmasam belki de serbest vuruştan yine yiyorduk. Ya o değil de bu sezon iki tane serbest vuruştan gol yedik galiba. Premier Lig işte. Zor.
Of, çok güzel çıkardı bu arada. Çok güzel çıkardı. Savunma orada hata yaptı ya. İki kişi, yani ona nasıl izin veriyorsunuz ki? Baldock sarı kart gördü. Güzel. Evet, hakem maçı bitirecek. Evet, 2-0 Sheffield United galibiyeti gayet güzel oldu. Önümüzdeki maça gidelim. Evet arkadaşlar, Liverpool maç gününe geldik. Çok zor bir maç ama Liverpool'da o kadar eksik var ki. Yani anlatamam. 4 tane başka eksik diyor. Onlara nereden göreceğiz? Nereden bakacağız onlara? Ya bizim için çok zor bir rakip. Gördüğünüz gibi ama bayağı eksikleri olduğu için şu an Liverpool'u tek yenme şansımız yani bugün ya. Bugün yendik yendik. Yoksa bir daha şans ayağımıza gelmez. Çünkü bakalım Salah, Arnold, Henderson, Thiago, Shaqiri, Milner sakat. Yani bunlardan hangileri ilk 11? Milner, Henderson, Arnold, Thiago ve Salah ilk 11. Bizim için çok büyük bir avantaj. Takımında baktığımızda yani bu kadro diyorlar galiba. Bir bakalım bir daha bizim gözlemciye. Lan nerelere gidiyorum? Tahmini 11'e geldiğimizde şöyle Wijnaldum, Chamberlain, Keita, Mane, Jota, Firmino. Defansları yok. Fabinho stoper oynayacak. O da enteresan. Gerçi oynar. İyi bir profil. Bakalım. Yani yenmemiz için çok güzel bir şans. Bakalım inşallah yeneceğiz. Arnold bu arada sakat değilmiş. Kırmızı kart. Yanlış görmüşüm. Evet bakalım Liverpool'a karşı neler yapacağız. Origi oynuyor forvette. Bakalım hangi 11 çıkmışlar. Minamino çıkmışlar. Vandenberg. Abi Tsimikas. Bak yenmemiz lazım ya. Vallahi üzülürüm şunları yenemezsek. Haydi. Bu maç Watkins'ten 2 gol bekliyorum. Geçen maç da bekledim ama hiçbir şey yapamadı geçen maç. Bu maç bekliyorum cidden. O değil de yine deplasmandayız anasını satayım. Ya yok lan, evimizdeyiz lan. Yanlış görmüşüm. Pardon pardon. <laughs> Ya Origi'den gol yemek istemiyorum ya cidden. Souček'in pasında Watkins 15. golü be. Bu sezon 15. golü. Ollie Watkins. Çok güzelsin be oğlum. Ulan senin tipine kurban be. Seni milli takıma seçmeyen düşünsün lan. Ne? Ne? Bak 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 bak. Bak yine fena oldum ha. Vallahi sinirleniyorum ya. Oğlum bu kaçıncı sakatlık? Lan bu kaçıncı sakatlık oğlum?
Ulan dua ettiğimiz 2 dakika yaşamıyor ya. Ulan illa küfür ettirecekler ha. Güzel bir yer. Jack Grealish vuruyor topa. Jack Grealish dışarı vurdu. Şu Bertrand Traore gol atsa ne güzel olur lan. Tokat gibi cevap olur ha. Sarı kart görmüşler mi? Tsimikas görmüş. Demek ki faul o yapmış. Yani sakatlayacak kadar bir faul yapmış. Bu arada güzel çıkardın Martinez. Abi ya. Lan adamı niye sakatlıyorlar oğlum ikide bir ya? Formu düşüyor ya bu yüzden. Evet, dakika 35. Dakika 40. Bakalım neler olacak. Cash. Ortası geçmedi. Korner. Jack Grealish bir orta. Arka direkte target. Olmadı. Van Dijk geldi oraya galiba. Bir ortada Konsa faul yaptı. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüzle bitti ama topa sahip olmada biraz üstünler. Takımı biraz geriye çekeceğim. Grealish şöyle. Siankov böyle. Seni yaratıcı olarak oynatacağız karşım. Hızı var mıydı? Hızı 16. Güzel güzel. İyi ekarte eder diye düşünüyorum. Watkins'te hız yoktu galiba. 13-14 falandı galiba. Bertrand Traore biraz daha hızlı bir oyuncu. Yaratıcıyken yani bir şeyler yapabilir. Haydi bakalım. Pas hatası yapmayalım, yenilmeyiz ya. Cidden. Tek korktuğum şey pas hatası yani. Ulan, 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 ulan çok tehlikeli. Mings ne yapıyorsun? Taca vursana. Oğlum çok korkuyorum lan bir tane yiyeceğiz diye. Allah Allah. Durdur abi, 10 kere bastım ya. Durdursana be. Herkes sarı kart görüyor. Agresif bir maç olmaya başladı. Horhain'i mi alalım? McGinn mi çıksın? McGinn çıksın. Horhain gel. Jack Grealish kalsın mı? Taktiği bir daha yükle diyelim. İleri attım bir daha. Keş yorgun. Keş'i bir tık ileri alacağım. Aynı şekilde Target'ı da alacağım. Biraz daha ofansif oynayalım. Birkaç dakika sonra Douglas yerine Barkley'i alırım.
Horhain'i geriye çekeriz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ya, o sakatlık olmasaydı biz şu an 2-3 atmıştık belki de. Liverpool yine 1-0 olsun bizim olsun ya gerçekten. Ben 1 puana razıydım ama galibiyet çok iyi olur ya. Lig maçı bir de çok güzel olur. Şimdi bir duralım. Douglas'ı çıkartıp şöyle Barkley'i alalım. Horhain'i oraya çekelim. Daha sonra başka bir şey yapabilir miyiz? Karışık pas yapsın kalecide. Vallahi bütün kozlarımızı kullanmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Dakika 75. Korner bizde. Atar mıyız? Horhain ya göstermedi ki. Demek ki önemli bir atak olmadı. Evet, dakika 82. Liverpool geliyor. Firmino dışarı. Oğlum kimler girmiş? Chamberlain oyuna girmiş. Matip girmiş. Matip vardı, niye oynatmıyorsunuz oğlum? İyi, Allah'tan oynatmamışlar ha. Daha sıkıntı olurdu gerçekten. Evet, dakika 85. Haydi. Şut dahi çekemedik galiba ikinci yarıda. Veya bir tane çektik. Dakika 88. Yine Liverpool mu? Hayır. Jack Grealish, Traore dışarı vurdu. Lan atsam maç bitiyordu lan. Ya sen ne salak bir adamsın ya. Mings, Grealish indiremedi. Mane. Of of. Ya atsaydı bitiyordu ya. Atsaydı bitiyordu ya. Ya sen ne salak adamsın Traore ya. Of of. Neyse. Moral bozmak yok. Bu bölüm bu kadar olsun. Maçı kötü bitirmeseydik iyiydi ya. Gerçekten 1-1 ya, bu maçın hakkı bizim de bence. <laughs> Ya, hak etmedik tabii ki de. Keşke öyle bitseydi. Neyse, moral bozmak yok. Önümüzdeki maçlarda, önümüzdeki bölümlerde devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.